Araba nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
Biraz oyunun sesini falan kısalım. Ses.
Arkadaşlar. Şimdi Car Parking'de ön kaldıran araba yapacağız.
Dur ben biraz daha kısayım.
Arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz buraya ve araba güncelleme.
Girmiyor. Bunu istediğiniz arabayla da yapabilirsiniz.
Şimdi
Bizim Mustang'i seç.
süspansiyona giriyorsunuz. İstediğiniz şeyi yapın. Bu gerekli değil. Siz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz.
Aynen, arabayı çok bastır. Sonra çıkmıyor.
Tabii biraz şey yapın. Yoksa araba kaldırımlara giremiyor.
Hem bir de önü biraz önü biraz kaldırın ki daha rahat kalksın.
Şimdi
Şuradan da ayarlayalım ön. Burayı böyle yapalım şimdi.
arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedin. İstediğiniz gibi yapalım.
İstediğiniz gibi yapsın. Ama şey ön kaldırsın kalksın.
Arkadaşlar ağırlık merkezi giriyoruz ve
Ağırlık merkezi. E, arabanın en arkasına koyuyoruz bu ağırlık merkezini.
buna. Bunu kaydettikten sonra bakın
Şimdi oyuna başlayın ve bakın ne olur. Biz direkt iki dakikalık sunucuya başlayalım.
arkadaşlar, babam yandı.
Eyvahlar olsun.
Şimdi başlatın
Sessiz konuş lan, sessiz.
arkadaşlar ve görün, olay burada başlıyor.
Bastırmayalım, sessiz konuş.
Şimdi bağlanıyor sunucumuza.
Ama araba yarışlarda falan takla atabilir.
Sakın yarış yapmayın çünkü araba Allahu Ekber ters takla gidiyor.
Car parking reklam değildir.
Arkadaşlar bak, bunu sizin sizi dolandırmak için yapmıyorum. Ha başladık. Lan benim skinim ne?
Düzeltirsin.
Şimdi bakın.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Şimdi. Aa, niye olmadı?
Lan.
Aa, bir dakika, biz gerekli olan şeyleri almadık. Gerekli olan aracın.
Aa, bekle arkadaş.
Unuttuk onları. İyi.
Şimdi
Dolandırıldık lan.
arkadaşlar bunu kendimiz yapmıyoruz.
Arkadaşlar özür dileriz, yanlış çıktı.
YouTube'dan baktım. Çünkü bilmiyorduk.
Yeah. O da kaç ay önceydi.
Ya latır latır latır. Ne lan latır latır batır mı? Latır latır batır.
Hemen biz buradan diğer şeyleri falan alalım.
Şimdi.
Turboyu iki yüz binlik yapın.
Bunları
Yol tuşusu sport lastiğimizi alın.
Ar. Aa.
Egzoz alalım. Galiba Supra'da oluyordu galiba ya.
Bunların hepsini alın.
Yo, her şeyde olmuyor.
Her arabada oluyor arkadaşlar. Galiba tek bunda olmuyor.
Yo yo öyle yapmana gerek yok.
Arkadaşlar.
Dolandırılmış olabiliriz.
Çünkü adamlar bizi kandırmasın. Tamam.
Hadi hadi hızlı hızlı.
Şimdi bakalım.
Dur bir dakika. Biz ön kaldıran araba için şu süspansiyonda
Aks uzunluğu şey.
isterseniz aksuzunu unut çıkarın tekerleri. İsterseniz sokun içeri. Biz böyle bir tercih ediyoruz.
Sokun. Daha iyi.
Sokmakta.
Şimdi.
Konuşmayacağız arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar gelin. Deneyelim.
Manchester
Arkadaşlar iki dakikalık gelemedik. Babam uyandı. Şimdi bakalım. Oo, galiba oldu.
Aa niye?
Galiba arkadaşlar.
Galiba Mustang'de olmuyor. Supra'ya deneyeceğiz bu sefer.
Supra, Supra'yı deneyin. Nereden çıkıyorduk lan? Heh. Supra'yı deneyelim, deneyelim şimdi. Supra'da mı? Muhtemelen olur. Çünkü ben eski eski Car Parking hesabımda yapmıştım.
Ben bir iki dakika gideyim.
Supra'ya olmuştum. Ee, şimdi hop, tekrar deneyeyim. Yeni arabalardan. Şimdi arkadaşlar tüm arabalar sıfır. Alacağım. Dur oğlum. Bunu alalım mı lan?
Yok Supra'da önce bir Supra'da yap.
Aa koltuğu.
Aa Mazda. Ay, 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 ay.
Heh.
Arkadaşlar.
Supra'yı alalım.
Mazda. Ya Car Parking'de golde olan biraz atabilir mi Allah aşkına?
Şimdi gelin. Buradan süspansiyonu istediğiniz gibi yapın. Size size kalmış bu.
Ön kaldıracağız ama. Önü kaldıracağız.
Öyle kaldırı. Aa, biraz sert.
Bu mükemmel, bu mükemmel.
Aa, biraz indirin. Kamberleri sıfır. At uzunluğu sıfır. Yapın. Kaydet.
Size kalmış yani.
Arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bak.
Şimdi motor al buna.
Çenetu. Şimdi arkadaşlar iki yüz binlik motor alın. Gerçi biliyorsunuz. Bir öncekini göstermiştik.
Geçen gün rüyama Ruhi Çetin Ru, yok Ruhi Çenet Çenet mi? Ruhi Çetin Çenet Çenet değil be.
Çenetu.
Ruhi Çe, Çenit Çenet Çenet.
Arkadaşlar her şeyi alın.
Unuttum ismini. Ruhili bir şeydi işte. Çen Ruhi Çenet galiba. Ruhi Çetin evet.
Bunu almayın. Ara soğutucu olmaz.
Ruhi Çetin mi?
Şimdi gelin.
İsteyen alsın arası oturuyor valla.
Ağırlık merkezini buraya yap. Oh, oh.
Arabanın en arkasına.
Araba görüyorsunuz şahlandı şu an. Şimdi arkadaşlar olay burada başlıyor.
Aa Bugatti ne ara aldım lan?
Bugatti mi? Oğlum o Mustang.
Bu kadar ta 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 ta.
Şimdi arkadaşlar bakın nasıl ön kaldırıyor. Hayvan gibi.
Reklam değildir.
Evet arkadaşlar. Oyun parçası göstereceğim. Eğer yapmak istiyorsanız yapın. Yapmak istemiyorsanız da size kalmış.
Evet. Niye? Niye?
Arkadaşlar yapmak istiyorsanız da
Niye?
Lan ne oluyor?
Evet, kesinlikle gördünüz zaten iki dakikada ön kaldırdı araç.
Bakın arkadaşlar.
Deneme bir iki üç bir iki. Görüyorsunuz. Araç yaslanıyor, dönemiyor mu?
Allah!
Evet, evet.
Bu arabayı satarsanız para kazanabilirsiniz.
Evet. Biz şimdi söylemeyelim paranın sırrını.
Baga girdi. Baga girdi.
Uf, arabamız artık bir çekici.
Vaa!
Çıkalım şimdi.
Şimdi arkadaşlar bay bay.
Evet arkadaşlar. Veda ediyoruz size.
Bunu benimle takas edeyim.
Evet. İsteyen, isteyenler bizim I B'mizi, biz bir, başka bir videoda I B'mizi gösteririz. İstediğimiz arabayı, ver, arabayı verebiliriz. Sadece goldlu arabaları veremeyiz. Özür dileriz. Şu an gold almayı daha öğrenemedik. Niye?
Takas.
Takas et yeter. Gold almayı daha öğrenemedik.
Bay bay arkadaşlar.
Bunun arabası bayağı. Gold almayı daha öğrenemedik.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar. Bay bay.